Çamaşır makinesinde kumaş boyama işlemiyle havlu ve bornozlarınız artık yenilenecek. Bu boyama işlemiyle eskiyen havlu ya da bornozlarınızı yeni almış gibi ilk günkü haline getirebilir ya da istediğiniz yepyeni rengiyle kullanabilirsiniz. İlk önce boyanacak ürünleri güzelce ıslatın. Boyanacak havlu ve bornozlar temiz olmalıdır. Kumaş boyaları ortalama her 200 gram ağırlıkta giysiyi boyamaktadır. Havlu ve bornozlar ağır giysiler olduğu için biz bir havlu ve bir bornoz boyayacağımız işlem için 3 paket kumaş boyası kullandık. Kumaş boyalarını bir kaba alın. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz ve bir yemek kaşığı sirke ekledikten sonra yarım litre kaynar su ekleyip güzelce karıştırın ve boya iyice çözülsün. Boyanacak ürünleri makineye yerleştirin. Makinenin içine, ürünlerin üzerine boya karışımını dökün. Orta göze yani yumuşatıcı gözüne 2 şişe sabitleyici ekleyin. İsteğe bağlı bizim gibi 3 damla kadar lavanta yağı da ekleyebilirsiniz. Böylece yıkanan ürünler yumuşayacak ve harika kokacaktır. Bornoz ve havlu boyadığımız için çekme ya da sıcak sudan etkilenme olasılığı düşük olduğu için 90 derecede yıkıyoruz. Çamaşır makinesinde kumaş boyama işlemlerinde ise en az 1,5 saatlik programı kullanın. Derece ve süreyi ne kadar uzatırsanız boyama işlemi o kadar verimli olur. Boyanan giysiyi makine sıkma yaptıktan sonra çıkarıp kurumaya asın ve kuruduktan sonra yepyeni haliyle kullanmaya başlayabilirsiniz.